İlk tadımı Emir Ege yapıyor.
Bu.
Ha bunu al. Seç bakalım, seç.
Ay.
Emir'i karpuz gurmesi olarak bakalım beğenecek mi?
Hadi bakalım. Ay, ay çok güzel. Ha beğendin mi? Ha kavun istiyorsun.
Aa.
Kavun istiyorsun.
Eh eh eh.
Ha.
Anlatan şey bu. Eh eh eh.
<laughs> Kavun da istiyorsun.
Tamam tamam ona geçeceğim.
Gözü kavunda bak, görüyor musun? Onu yiyor, gözü de orada.
Allah dur.
Mira sen de bak bakalım tadına nasılmış anneciğim. Bak bakalım ısır bir kere nasıl yeniyor karpuz, göster.
Çekirdek var.
Hayır bu çekirdeksiz bak.
Hayır, beyaz beyaz çekirdek var.
Beyaz çekirdek var. Hadi bak.
O çekirdekler küçük yani.
Yok al bak aldım. Hadi ye bakalım nasılmış karpuz. Ye bakalım dökmeden elini.
Burada da var.
Tamam onu yemezsin. Önden ye. Üstten ye. Buradan. Hah. Nasıl oğlum? Güzel mi? Barış abine göster. Kavun istiyor hayatım, görüyor musun?
Onu da yapacağım. Onu da keseceğim.
Allah Allah. Göz gör, doymuyor. Gözü doymuyor bu çocuğun ya. Hem kavun hem karpuz istiyor ya. Oh. Serin serin.